Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar siz söylemeden ben hemen konuya gireyim. İddiayı yapamadık. Hiç bahanelere falan gerek yok. Bahanelere sığınmayalım. İddiayı yapamadık. Size bir saatlik bir video borcum var. Bu hafta içerisinde mutlaka atarım. Ee, onu söyleyeyim. Tabii ki de bu iddiayı yapamamızın nedenleri var. Mesela hile. Mesela video atmamam. İşte dün e, hileyi öldüğüm için bir sonraki gün, bir dakika şunları bir indireyim. Heh, bu tamam. Diğeri aşağı mı kaçtı? Aynen aşağı kaçmış. Hileye öldüğümüz için bir sonraki gün video atma keyfim bile yoktu. O yüzden e, biraz sıkıntılar yaşadık. Zaten beş günde iki yüz elli kill almaya çalıştım. Çünkü beş video atabildik. Neyse, size video borcum var. Kısadan söyleyelim. O ne oğlum ya? Ne biçim vuruyorum? Heh. D B S affetmez. Şunları toplayayım. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Beğenen, paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Şunu bir basayım, şunu atayım. Bir saatlik video bu hafta içerisinde gelir arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle güzel uzun uzun doya doya. Bir saat zaten benim çok yapma keyfim yoktu. Size bir saatlik video atmak istiyordum. Çaktırmayın. <laughs> Bir dakika, şuraya oynasam mı acaba? O ne? Ha, öldü. Öldü öldü. Kutu oldu adam. Valla şu aşağıya D B S ile atlayasım var ama. Aha. Ah. Heh, baygın. Başka var mı? Bir oynayacağım ya buraya. Şunları da toplayayım giderken. Dayıoğlu seni alalım. Arkadaşın yok mu? Aa, içerisi açıldı. Vay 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 vay. Bir dakika bir dakika. Burayı kimseye yedirmeyiz. Onu söyleyeyim. Sen gel bakayım buraya. Tamam. Şurayı sinsiden bir gireceğim arkadaşlar. Sol taraf dolu. Muhtemelen sol taraf açtı burayı. Evet atladı. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Ver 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 ver. Ne verdin bizlere? Tamam, kancayı aldık. Groza. Groza Groza. Lan nereye gittin? Lan ver. Hah, aha molotof geliyor. Vallahi molotof geldi. Ama Groza'yı aldım. Buraya uçacağım. Oha, yatıyor orada. Ya sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Yattığı yere bak, bir de mutantla sıkıyor. Bir dakika, bir cam basmam lazım arkadaşlar. Sağdan soldan mermi yiyebiliriz. Şurada basarım. Siz de o arada hala beyinleri atmadıysanız beyinleri atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu büyük binaya dalmak istiyorum. Şöyle Allah uçamadım. İyi ki uçamamışım. Adam uçtu üstüme. Ama çatı hala var. Bak şöyle güzel bir taktik yapacağım. Allah. Ya hayır hayır. Ay. Yanlışlık oldu. Böyle olmayacaktı bu. Ben normalde böyle uçarak camdan girmeye çalışacaktım. Balon taktiğini biliyorsunuz. Ama bununla balon yapmak çok zor ya. Bunlar iki kişi. Aha yatıyor lan. Bak bak. Sen büyüyünce Victor mu olacaksın sen? Güzel. Ezel. Soldan biri sıktı. Aha. O çatıda. Bana bir açık verir mi o? Vallahi bir bekleyeceğim. Aa iki kişi. Vay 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 vay. Arkadaşlar bunlar gösterir mi bana? Göstermiyorlar. O zaman bir taktik deneyeceğim. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Bak şimdi buradan tepeye uçabilir miyim? Evet uçamıyormuşum. Ama buradan bence uçarım. Süresi bir dolsun. Direkt arkalarına çıkacağım. İnşallah beni görmezler. Hop. Tamam. Vallahi çıktım. Şöyle direkt tepelerine çıktık mı bunları indiririz. E, e bunlar inmiş. Beni mi gördüler acaba? Aha. Baygın. Biri daha var. Adamlar öne rushlamış. Gördüm. Şöyle azıcık ağacın soluna doğru. Azıcık çık. Evet. Aa canı yok, canı yok, canı yok. Ya o araba ne yapıyor? Üf. Şu adama attığım spreye bak. Bir de diğerine attığım spreye bak ya. Ama adam var ya bir canla kaçtı arkadaşlar. Şu tarafta araba var. Gördüm arabayı. O adamı bir kovalamaya çalışacağım. Yok arkadaşlar ya adam toz olmuş. Vallahi kaçmış ya. Biz o zaman şöyle Pochinki Toki taraflarına bir gidelim. on kilimiz var. Kilimiz iyi, sayı iyi. Güzel şeyler yaparız ya. Evet dolu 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 dolu. Adam çatıda. Sakin sakin iki kişi. Hop geldim. E şimdi ne yapacaksınız? Bak beni buraya getirtmeyecektiniz. Atladı. Oha. Üç kişiler. Vay vay vay. Bak şurada biri.
Allah hayır. Ay. Sol sol. Ya çok kötü yerden oynadım. Çok kötü yerden oynadım. Adamlar beni oraya get... Lan durun lan. Ya da yok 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 yok. Pochinki'ye gideceğim. O adamlar beni gene vurur. Buraya niye atladım biliyor musunuz? Onu da açıklayayım. Şimdi adamlar üç kask üç yelek, zaten burası da dolu. Groza'mı aldılar. Ben bu U M P ile o üçüne dalamam. Ha, dalarım aslında da e, sıkıntı olur. Ölürüz. O yüzden önce burayı, ondan sonra oraya bir şeyler yapmaya çalışacağım. İntikamımızı her türlü alacağız. Merak etmeyin. Sadece biraz e, zaman alacak. Aha, adam yakın. Şu U M P'yi alayım. Aa dur dur. Ben buranın çatısından oynarım. Güzel güzel oynarım valla. Şöyle pratik bir şekilde. Kancamız yoksa ellerimiz var. Atladı. Baygın. Sağda bir daha var. Dur. Önce buraya oynayacağım. O adam bana oynamadan. Hop. Aa bu direkt öldü. E sağdaki bunun arkadaşı değil mi? Dur abi dur. Biz hiç sorgulamadan şöyle loot'u toplayalım. Şunu ver. Sol. Aa bir dakika. Sol geliyor. Gel bakayım. Gel buraya gel. Abi solda bir daha var. Ya bak botu kaçırdım he. Gel lan buraya. Ya bu ne yapıyor? Çok kararsız kaldım. Bu adam mı acaba? Bu da ses vermiyor. Dur dur. En azından botu alayım abi. Gel buraya gel. Abi kaçırdım he. Vallahi kaçırdım. Aha. Tamam kaçırmadık. Son anda botu vurabildik de sağdaki adam mıydı? Bot muydu? Onu hiç bilmiyorum. Ses vermeyi kesti çünkü. Burada bir ses var. Evet. Yalnız Pochinki içi bayağı dolu arkadaşlar. Benim bir tane yelek almam lazım. Şu marketten yeleği alayım. Buralardan sıkıyorlardı. Yeleğim var. Kaskım idare eder. Burada. Burada, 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 burada. Duydum. Bekle. Hop tamam. Bombayı duymadı. Silah seslerinden. Evet, iki saniye daha bekle. Kaçtı ya. Kaçtı, kaçtı. Yukarı kaçtı. Kardeşim dalacağım sana. Haberin olsun bak söylüyorum. Balkonda.
Evet. Güzel. Güzel güzel. Hallettik de bu nasıl bir loot lan? Adamın hiçbir şeyi yok. on beş kill'deyiz. Hızlıdan buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Etrafa dalmamız lazım. Şunları atayım. M yirmi dört. Abi A K yerini aldım. İnşallah pişman olmam. Burada da Toros'umuz var. Bas. Red Zone'dan çıkayım hemen. Sağdan biri sıkıyor. Bir dakika. Kardeşim gel buraya. Oy, keskin denedi. Kulağımdan geçti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle güzel bir yer bulursam. Şu ağaç iyi gibi. Şöyle. Birini bayıp oynayacağız. Bu tamam. Aa, vuruyorlar onu. Sağdan vuruyorlar. Şunu bir çekeyim. O ne lan? Dürbün kapalı, adam görünüyor. Dürbünü açıyorum, adam görünmüyor. Bu adamın alt tarafına girmem lazım. Yavaş yavaş. Abi hayran yavaş. Bir dakika. Abi hangisini basacağımı şaşırdım. Önce bir kit. Bak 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 bak. Arabamı tarama. Arabamı tarama, bekle. Arkadaşlar taktik değiştirdim. Evden oynayacağım. Zaten sağdan sıkıyorlar buna. Sağa gösteremiyor. Bu evden tek M yirmi dört atışıyla bu işi bitiririz diye düşünüyorum. Nerede ya? Yalnız onda da keskin var. Kaskım iki. Kaska tek atar. Aha. O ağaçta adam, arkadaşlar geldi. Hop, onu ben alayım, onu ben alayım. Baygın. Bunlar galiba Toki'dekiler ha. Bu ne oğlum, hepsi toktik. Bu ne? Tüm toktikçikleri vurduk. Şu tekeri alayım. Bunlar bana rushlayacak çünkü arkadaşlar. Sisledi. Bir dakika, şu arkadan oynayacağım. Aha. Bismillah, bismillah, bismillah. A V M. Sıkıntı. Buna uzaktan bakılmaz. Kardeşim gel yanıma gel. Allah, araba geldi. Tamam, ses vermedim. E, bomba çekti. Gördün mü beni acaba? Dur dur. Lan çık lan. Oynayacağım. Vallahi oynayacağım. Gel buraya. Oha. Mermi attırmadı adam. Groza'ya bak ya.
Arkadaşlar devam. Bir el daha atacağız. on yedi kill. iki bin yedi yüz on yedi hasarımız var. Vallahi adam iyi vurdu. Çok iyi vurdu. Nereden gördü beni onu anlamadım ama. Evet arkadaşlar, Livik'teyiz. Bu arada bir şey soracağım. Livik videolarından memnun musunuz arkadaşlar? Çünkü bu aralar sürekli Livik atmaya da başladım eskisi gibi. Eğer ki memnun değilseniz iki Erangel atacağım. Ee, yorumlarda belirtmeyi unutmazsınız. Şuna bir bıçak. Oy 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 oy. Duman ettim. Bu ne yapıyor lan? Ah geliyor. Vay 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 arkadaşlar, adam tehlikeli bir şekilde rushlıyor şu an. Çatıda da biri var bu arada. Şu adamı görebilir miyim? Aha. Biraz buradan. Biraz da buradan. Temiz. Masto. Masto lobi kardeşim. Atladı lan adam. Ay canım az, canım az. Biraz buradan. Biraz. Oy oy oy. Ortaya karışık her yerden vurduk. Burayı hallettik. Bir kişi var. Bir kişi kaldı. Niye buraya çok kişi gelmemiş bu sefer? Normalde elli kişi geliyor ya. Şunu da alayım. Kitim yok. Tamam. Adam karşı binada. Kitimiz yok. Mecburen bir şunlarla basacağım. Evet, adam hala sağda. Beni bekliyor herhalde. Aa, balkonda. Seni gidi seni. Yer mi lan Anadolu çocuğu? He? Söyleyemedim de. Anadolu sucuğu. Arkadaşlar Fox app'inde nasıl U C alacağınızı ve bakiyeyi nasıl yükleyeceğinizi gösteriyorum. Buradan P U B G Mobile'a tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan herhangi bir istediğiniz gibi e, alışveriş yapabilirsiniz. Son derece güvenilir arkadaşlar ve aldığınız anda üç saniye beş saniye içinde direkt otomatik olarak hesabınıza geliyor. Hiçbir şekilde ban falan yemezsiniz zaten. Burada da yedi yirmi dört canlı yardım hizmeti yazıyor zaten, görüyorsunuz. Şimdi buraya geliyoruz. Bakın bakiye yükle abi. Buradan banka kartı, kredi kartı, havale, E P I, yani her türlü ödemenizi e, yapabilirsiniz. U C'nizi alabilirsiniz. Bakiyenizi buraya yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde U C'lerinizi buradan yükleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Gibi oldu. <laughs> Yukarıdan sıkanlar var. Benim bu adamı bir lootlamam lazım arkadaşlar. Çünkü ben doğru düzgün bir loot yapamadım. En azından şundan bir şeyler toplayalım. Öyle gidelim. Bir kanca varsa çok güzel olur biliyor musun dayıoğlu? Yok, kancası yok. Avuk alayım. O zaman biraz para toplayıp marketten bir kanca alıp öyle çıkalım. Belki şu yukarıdan sıkanları da görürüm. Oraya doğru bir geçeceğim.
Tamamdır arkadaşlar. Kanca parasını topladık. Şunu ver bakayım. Şimdi şu tepeye bir çıkalım. Yalnız buraya bir kişi gelmiş. İki yazıyor. Nerede bu? Aha. Ay canı yok, canı yok, canı yok. Gel buraya gel. Gel buraya. Oy Masto. Az önce de vurdum seni Masto. Lobi kardeşim. Başka zaman artık. Vallahi adam iki seferde bize öldü. Tehlikeli de bir adam değil mi? Böyle rushlıyordu falan. Araba var mıdır burada? Artık buradan bir çıkalım biz. Tamam, arabamız var. Bas abi. Arkadaşlar bu power'ın tam üstünden geçmiş uçak. Burası net bir şekilde dolu. Aha, biri koşuyor. Vallahi biri koşuyor. Tam buranın üstünden geçmiş uçak. Gördüm. Bu baygın. Güzel. Var mıdır başka kimse burada? Şöyle bir yanaşayım ben. Tamam, aha. Çok yedi. Oo, kalabalık kalabalık. Ay hayır. Mermi mermi. Ya mermi bitmese vuracağım. Nereye çıkmış adam ya? Aha. Üstünden geçiyorum. Oğlum yedim lan sizi. Bekleyin bekleyin. Bak oraya öyle değil, böyle çıkılır. Bekle. Şuraya ineceğim. Bak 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 bak. Daha yeni bitirmişler lootumu. Gelin lan buraya. Şu bir. Şu iki. Sağda var. Şu üç. Oğlum bela geldi. Hala mı loot yapıyorsun? Cedric. Son aşağıda. Şu da dört. Ya. Tepeye çıkarsın he. Al sana tepe. Şimdi bunlar gene gelecek. <laughs> Gene tepeme çıkacaklar. Ama bu sefer yemezler. Yaklaşık bir yirmi saniye falan herhalde gelirler. Ben o arada şöyle lootumu fullleyeyim. Bunda bir şey yokmuş. Gelmediler ya. Allah Allah. İntikam istemiyorlar herhalde. Aha. Burada bir ses var. Gel bakayım. Bot mu acaba? Ha tamam. Botmuş. Vallahi arkadaşlar adamlar doğdu mu doğmadı mı onu bilmiyorum. O arada kaçırdım. Doğmuş da olabilirler ama gelmediler. Şuradan bir yelek alalım ya. İki seviye. Bunların geleceği yok. Ben gidiyorum. Aha. O ne lan? Oo bir dakika. Sağdan biri sıkıyor. Dur dur dur. En sevdiğim pozisyonlar şu direkt. Bizi bekliyor. Buradan görünmüyor. Aa gördüm. Vallahi gördüm.
Baygın o da. Birini aldık, birini bayılttık. Adam nereye girdi? Abi o ne ya? Adam yerin altına girdi. Allah. Tunamadık. Biraz loot. Vallahi arkadaşlar şu direğe çıktım mı orayı duman ederim. Ben size söyleyeyim. Hop. Güzel. Oo, sisler misler. Şu bir. Motormuş lan o. Aha. Ay çok yedi. Canı yok, canı yok, canı yok. Heh, lan. Oğlum. Çıkın lan yerin altından. Oh oh beleşkiller. Hadi göster sen de. Bak oraya geçti. Sağda biri var. Bir de bu tarafta. O sağda kaç kişi var onu tam bilmiyorum. Ama sıkıyorlar oradan. Bak bu adama mı sıkıyorlar anlamadım. Gel biraz gel. Şöyle açığa çık. Rahat vurayım seni. Evet. Tamam, bu sol tarafın son elemanı. Şimdi sağda adamlar var arkadaşlar. Bunlar beni görmeden en azından birini daha eksiltirsem tertemiz olur. Sağa biri koşuyor. Aa, onlar diğer taraftan mı çıktı acaba? Hadi be. Neredeydi lan? Aa, adamın yerini kaçırdım. O kadar çok ağaç var ki. Yok, daha bunu vuramayız herhalde. Aha. Sen nereden çıktın? Dur dur. O zaman bunu alalım. Şöyle bir açık yerini bekleyeceğim. Burası iyi. Ay tutmadı. Vallahi mermiler tutmadı. İşimizi zora soktuk. Muhtemelen beni görecek. Ama bizde geri vites yok. Göster. Yere yattım. Dürbünüm tam adamın üstünde. Her türlü vururum. İnşallah bir A V M'si yoksa tabi. Ah, ya bak yine yerin dibine girdi. Lan çık. Çık lan oradan. Hah. Aga be. Güzel, bunu da aldım. Son üç kişi. Tamam, biri zaten sağa koşmuştu. Arkadaşlar bence gidelim. Zaten son üç. Artık bunlar da buraya doğru gelmez. Alan dışıyım çünkü. Hatta birini kaldırmışlar. Oo. Şöyle sağlı sağlı ilerleyeceğim ya. Allah. O ne lan? Oğlum. Botmuş, ödüm patlattım be. Arkadaşlar bir enerjiyi basalım. Şu köprüden geçeriz herhalde ya. Alanda güzel bir yer alırsam hallederiz. Abi ben çok yanlış geldim. Alan diğer taraftaymış. Ben niye buraya geldim ki? Neyse şöyle geçerim ya. Direkt kancayla karşıya geçeriz. Şu küçük Batur Kalesi'nden oynarız herhalde. Aha.
Baygın. Ay adam şu an bana diyor ki sen ne yapıyorsun orada? Bana pusucu diyor resmen. Ali. Vallahi yanlışlıkla geldim buraya. <laughs> Aga be. Var mıdır arkadaşı burada? Kaleye bak. Sen büyüyünce Batur Kalesi mi olacaksın sen? Burası küçük. Bunun çıkma yeri neresi? Şurası mı? Allah, tutunamadık. Yalnız çok da ileriye gitmek istemiyorum. Arkadaşı burada olabilir çünkü. E, en kötü arkadaşı benim yerimi söyledi de ben buraya tutunamıyorum ki. Burası olmamış. Yapamamışsınız. Ha, şuraya çıkayım. Tamam. Ee, burada da açık hedefiz resmen. Bir üste çıkacağım. Bence tahmin etmezler ya. Aha. Sağdan sıkıyor. Gördüm. Bunu yapmayacaktım ya. Vallahi kafadan bir tane yedi ama. Az bir şey daha gösterseydi keşke. Acilen yer değiştirmem lazım arkadaşlar. Adam yerimizi biliyor. Son iki kişi bu arada. Onlar beni araya almadan şu küçük tepeden bence oynarız. Hatta şu sağ eve geçeceğim. Aa, biri alana gitti. Aha geliyor. Beni bilmiyor. Vallahi beni bilmiyor. Hala soldayım sanıyor. Bir bekleyeceğim bunu. Aga be. İşte hızlı yer değiştirmenin faydaları.
We are number one.
yirmi bir kill. Temiz. Bir beğeninizi alırım. Evet arkadaşlar, yirmi bir kill, iki bin yedi yüz yirmi bir hasar, ana silahımızda U M P olmuş. En yakın zamanda bir saatlik videoda geliyor. Merak etmeyin, onu da söyleyeyim. Ee, video başında söylemiştim ama tekrardan söyleyeyim. İddiayı yapamadık çünkü başaramadık. Gerekli işte sıkıntılardan dolayı hem video atmadım hem de hilelerden falan dolayı yapamadık, başaramadık. İddiayı başaramadığımız için bir saatlik video gelecek arkadaşlar. Şimdi buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Açıklama kısmından Fox app'ine kayıt olarak bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Kayıt olmayı unutmayın ve uygun, gayet de güvenilir bir site arkadaşlar. Yarın yine saat on ikide yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.